Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'dan bir okul videosu çekeceğiz. Bakalım okulda çocuklar nasıl kavga edecekler. E, neyse arkadaşlar, umarım beğeneceksinizdir ve sizi daha fazla bekletmeden hepinize iyi sabahlar. Şimdi okul neresiydi arkadaşlar? Görelim şimdi okulu. Buradadır galiba. Ha, burada. İşte burası. Neyse ben de beslenme çantamı açayım. Ya o benim beslenme çantamda. Gıcık. Ya sana ne, sana ne? Asıl sana ne? Ben içeyim. Ya bu da bitti ya. Çöpe atalım. Evet. Ben beslenme çantamı çöpe atmayacağım. Niye? Beslenme çanta çöpe atın. Bir telefon. Tamam, beyaz da benim olsun. O telefon öğretmenin, o telefon öğretmenim, öğretmenim de size koyayım. Bu da benimdi ama bu da şimdi um, bu da öbür öğretmenindir. Evet çocuklar, geldim. Şimdi ödevlerinizi yapın. Yani bırak şunu. Bırak şunu. Ben ben gidince ben gidince bilgisayarla oynarsın. Neyse. Al bakalım sen testini yaz. Al, bu da senin. Neyse. Neyse aslında bu benimdi. Neyse. Al bu senin. Al bakalım sarı da senin. Kitaplarınızı yazın, tamam mı? Düzgün yazın, tamam mı? İsminizi yanlış yazmayın.
Bir şurada bir kalemlerden birini alayım. Ne alsam? Siyah alayım. Siyah siyah siyah. Aa, bu da senin. Niye alıyorsun kalemlerimi? Neyse ya, ben benim kalemim yoktu, bir çocukları da götüreyim. Ya ne yapıyorsun? Ya uf. Hocaya söyleyeceğim seni. Hoca benim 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 hoca. Çocuklara götürüyordum kalem. Al bu senin. Hoca ben, hoca benim, başka bir hoca yok ki. Hoca benim asıl. Çocuklara kalem götürüyordu. Gerçekten mi? Evet işte. Bu da benim telefonum. Bilmiyordum hocam, özür dilerim. Tamam neyse telefonumu koyayım. Ben de yazayım hemen. Şu testi çözelim. Şş, test yazmıyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz. Yazıyoruz işte. Eren, Ceren. Süre doldu. Benimki bitti. Benimki de. Tamam. Siz oturun, bakacağım ödevlerinize. Hmm. Eren, Ceren. Tamam. Doğru. Şimdi koy, koyun kitapları.
Hə, aynen bax o aynen aynen.
Ona bir tane kalem bulayım. Başka kalem yok mu? Şurada bir kalem var. Ona vereyim.
Öldükləri zaman cənazələrini
Al. Ya ne yapıyorsun? Neyse onu vereceğim çocuklara işte ya. Sen de hmm, kalem çantasız yap ya ödevi. Neyse çocuklar, bunu size bıraktım. O çiçek koklayayım. Oh, mis gibi kokuyor. Ver hadi ödevini. Tamam. Yemek koyayım mı sana? Koy koy. Bana da. O senin beslenme çantan değildi. Neyse. Beslenme çantasına mesela elma koyayım. Zararlı bir şey yemesin. Sağlıklı bir şey yemesi lazım.
Al bakalım. Teşekkür ederim. Bu ne ya? Meyve koymuşsun. Zararlı bir şey yememen için. Neyse sana çay koyuyorum. Tamam. Kalem ne yapacaksın? Bir şey yazacağım. Yaz var mı? Şey. Evet yazıyorum, ver. Tamam. Neyse ben çay koyayım ona. İyi, çok da leziz görünüyor. Bence bayılacak. Eren al. Hazır çay. Teşekkür ederim öğret.
Ben de bakacağım.
Teşekkür ederim öğretmenim. Rica ederim. Şu telefonu da koyayım. Anne, o telefonu niye masaya koydunuz ki? E, o başkasının değildi. O şu, şu şuradaki kızındı. Aa, telefonumu mu getirdin? Evet. Ben şurada ödev yapayım bari. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bu bitti. Tamam. At çöpe. Tamam. Al bakalım, telefonunu getirdim. Teşekkür ederim. Bakalım telefonu. Tamam. Bu senin çantan değil mi? Evet, benim çantam, koy. Tamam neyse. Hiç de lezzetli değil bu meyve ya. Bitti. Tamam.
Sen, sen temiz.
Yine koyayım mı? Neyse şunu koyayım buraya. Arkadaşlar güzel oluyor mu videomuz? Neyse. <laughs> Ben yaramazlık yapacağım bu sefer. Her şeyi karıştı karıştıracağım. Ne? Yerlerini karıştıracağım her şeyin. Hey sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Karıştırdın her şeyin yerini. Bunun yeri burasıydı. Lütfen kızma. Sana dedim her şeye karıştırma. Niye karıştırdın her şeyi? Niye karıştırıyorsun? Karıştırdın. Bu altın olsaydı, altını kırsaydı ne yapardı? Hı?
Allah Allah. Bu da altın, bu da altın, bu da altın, bu da bu da beyaz altın. Bu da altın, bu da altın. Bu da tahta resim. Ama her şeyin bazıları altın, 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 altın. Bir sürü altınımız var ya. Altınlar, altınlarımızı niye altı, altınlarımızın e, yerlerini niye karıştırıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Bak kızacağım sana. Otur yerine. Otur, otur, otur. Otur hadi otur. Otur yerine. Ya oturmayacağım. Ben bunun yerlerini karıştıracağım. Olmaz, otur. Otur arkadaşının yanına. Bak kızacağım. Otur. Tamam. <laughs> Tamam hocam. Allah Allah. Ben yaramazdım. Şşt, Eren. Gel dur, burada iğne yapacağım sana. Hayır yapma. İğne yapma. E madem yaramazlık yapıyorsun iğne yapacağım. Getir. Koluna yapacağım. İşte vurdum. <laughs> Biraz daha. <laughs> Çok acıyor. İşte böyle yaramazlık yaparsan işte böyle olur. Yapmasaydın yaramazlık. Madem yaramazlık yaptın işte böyle iğne oldun. Hadi otur yerine. Tamam. Ben, ben niye iğne oldum? Yaramazlık yaptığın için iğne oldun işte. Otur yerine, konuşma, bak size test vereceğim. Bu senin. Hemen koyayım kaleminizi. Neyse. Alın şuradan kalem seçin. Alın. Ben turuncu seçtim. O sana vermediğim için özür dilerim. Al sen de seç. Ben bunu seçtim. Tamam. Hemen koyun. Hemen baş, başlayın yazmaya. Tamam. Ben de şöyle ben de şöyle ben de şöyle sizin isminizi yazayım. Ceren, Eren, Ceren, Eren, Ceren, Eren.
İyi. Hoca yazı yazıyor. Bizim ismimizi yazıyor. Acaba bir yerlerin, eşyaların yerlerini mi karıştırsam kızar mı acaba hoca? Ay, yok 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 ödev mi yapayım yoksa hoca kızacak ya. E, daha şimdi kızdı, yine kızacak, yoksa ödev mi yapmam gerek? Bir konuşma, kızacak hoca. Ya sana ne, kendim ya sana ne, kendi kendime konuşacağım ben, kes sesini. Ya ben kes, bana kes sesini deme. Şşt, şşt, şşt. Ödevlerinizi yapın. Tamam hocam, tamam. Tamam ya. Sen de iyice yaramaz oldun ya. Yap ödevini. Şimdi diğer öbür hoca geldi. Otur. Kalemim götür oradan bir yerden. Tamam. Ee, dünyalı kalem, kalem. İşte kalem. Bitmiş. Ha işte. Bu değil. Hı, bu. Hı. Çocukların ismini yaz. Bu benim hocam değil mi? Evet. Ben e, sen de benim hocamsın. Evet. İki tane hoca var. Ee, biri sarı saçlı, biri kahverengi saçlı. Tabii ki de sarı saçlı bu. Bak beni mi seviyor, beni, beni mi seviyorsun yoksa o, o diğer hocayı mı seviyorsun? Bence sen, bence sen, seni, seni seviyorum çünkü sen sarı saçlısın. Seni seviyorum en çok. Tamam. Hadi artık ödevlerinizi yapın. Ay benim kalemim de düştü çocuklar. Evet arkadaşlar, işte videomuz bu kadardı ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videomuzu kaçırmayı unutmayın ve görüşürüz.